Kekik nasıl tüketilir? Kekik kaynatıp içmek neye iyi gelir? Kekik, nane ailesinden gelen ve 400'den fazla türü olan hoş kokuya sahip bir bitki. Genellikle mor tonlarında çiçeklere sahip olan kekik, çok uzun yıllardan beri tedavi amaçlı kullanılan çok yararlı bir bitkidir. Özellikle kış aylarında sıkça kullanılan ve tedavi konusunda büyük etkilere sahip olan kekik, A ve C vitaminleri, kalsiyum, sodyum, potasyum ve mineral bakımından zengin bir bitkidir. Hoş kokusu ve hastalıklarda gösterdiği etkisi sayesinde pandemi döneminde de adından sıkça bahsettiren kekik aynı zamanda doğal ilaç görevi de görmekte. Kekik toz şeklinde yemeklerde baharat olarak tüketilebilir. Kekik aynı zamanda kurutularak çay olarak da tüketilebilmekte. Kekik yağ olarak da tüketilebilen bir bitkidir. Et, balık ve çorbaların içerisinde aynı zamanda salatalarda da tüketilebilir. Potasyum, magnezyum, kalsiyum ve demir açısından zengin olan kekiği kaynatıp içmekte çok büyük faydalar sağlar. Kaynatılıp çay olarak tüketilen kekik antiviral özellik taşıdığından baş ağrısı, öksürük ve ateşe iyi gelir. Kekik çayı bağışıklığı güçlendirir, yüksek tansiyonu düşürür ve kalp sağlığını destekler. Mide gazının atılmasına yardımcı olur ve bağırsak kurtlarına karşı etki sağlar. Diş eti hastalıklarına iyi gelen kekik çayı gargar olarak kullanıldığında da ağız kokusunu önler. Regl döneminde de ağrılara iyi gelen kekik çayı depresyonu da önleyici etkiler sağlar. Kekik bitkisi genellikle kurutulmuş haliyle yemeklerin tatlandırılması amacıyla kullanılır. Kekik aynı zamanda çay ve yağ olarak da kullanılır. Kekikten elde edilen yağ ile temizlik de yapabilmeniz mümkün. Yağı antiseptik özelliklere sahip olduğu için mikropların öldürülmesine de yardımcı olur. Yağı aynı zamanda şampuan, cilt bakım kremi ve ağız bakım ürünü olarak da kullanılır. Suyu, yağı, çiçek ve yaprakları şifa için kullanılır. Kolesterol seviyesini düşüren kekik kan sağlığını da korur. Kekik pek çok kanser hastalıklarına karşı koruyucu özellik de sağlar. İçerdiği A ve C vitaminleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle kış günlerinde grip ve nezle gibi hastalıklardan ve solunum yolu enfeksiyonlarının tedavisinde büyük etkiye sahiptir. Kekik içerdiği A vitamini sayesinde göz körlüğüne karşı da koruma sağlar. Doğal ilaç olarak kullanılan yağı bir üründür. Kapalı bir kabın içerisine kekik doldurulur. Üzerine sızma yağı, zeytinyağı eklenerek 10 gün boyunca bekletilir. Daha sonra elde ettiğiniz kekik yağını vücudunuzun ağrıyan yerlerine sürerek kullanabilirsiniz. Kuru kekik genellikle yemeklerde aroma katması amacıyla kullanılır. Özellikle et ve balık türü yemeklerde sıkça kullanılan kekik çorbalarda da tercih edilir. Mevsim salatalarında sos içinde kullanımı tercih edilen kekik kurutulmuş yapraklarıyla çay olarak da tüketilir.